Herkese merhabalar. Not So Berry Challenge'ın 3. sezon 2. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Daisy kuşumuz ergendi, bir teenken birazcık böyle etrafta dolaştık, eğlendik. Sonra Daisy oyunlar oynadı, birazcık dışarıda takıldı derken daha sonrasında Rose'un evinden ayrıldık çünkü üniversiteye başvurduk ve biz şu an üniversitede fizik bölümünü okuyoruz. Daisy kuşumuz astronot olacak. Bu yüzden de kendisi uzaya fazlaca meraklı bir kız olduğu için üniversitede kendini geliştirmek istiyor ve farklı bir yerdeyiz.
Winnie.
Hiç tanımadığımız bir yerde.
Correcting
Rose'dan ayrıldık, evimizden ayrıldık. İşte derslerimiz başladı.
Retino. Rifa.
Bakalım kızımızın başına neler gelecek. Bu bölüm ne yapacağız?
Bosh.
Derslerimize gideceğiz.
Tibanabu Snake.
Birazcık böyle etrafta dolaşacağız. Yani insanları tanımaya çalışacağız. Hatta kendimize bir arkadaş edinmemiz lazım. Birkaç kişiyi düzenledim. Öğrenci evinde kalan bazı kişileri düzenledim de. Herkesi düzenlemedim tabii ki de. Ama birkaç kişiyi düzenledim. Şu an göremedim. Aynen. Şu an yoklar. Sadece buradaki arkadaş var. Senin adın neydi bu arada? Joyce. Yeni arkadaşlar edinmemiz gerekir. Yani buna ihtiyacımız olacak ama tabii kural gereği bizim şu an yakın bir arkadaş yapamayız. Ya da şey de yapamayız. Bir flörtleşme falan da yapamayız. Kimseyle yakın bir ilişki içerisinde olamayız. Çünkü birinci nesilden Cindy'nin ölmesi lazım. Arvin ve Cindy'nin öldükten sonra Daisy'nin kendine yeni bir arkadaş edinmesi gerekiyor. Tabii Arvin öldü zaten. Biz Rose genindeyken ölmüştü. Ama Cindy henüz ölmedi. Yani Cindy öldükten sonra muhtemelen biz de şey yapacağız. Cindy... Hayır, Cindy ölmüş. Aa evet, Cindy ölmüş. <laughs> Hani şu an buna gülsem mi ağlasam mı bilmiyorum. Çünkü ha sen o yüzden üzgündün. Neyse ben de şey neydi? Bir şeylere üzülüyordu. Mutsuzdu işte, gözyaşları okyanus olmuştu falan ben birilerini düzenlerken ama ben hiç bakmadım, dikkat etmemiştim. Cindy'nin ölmesi düşüncesinde aklıma gelmemişti. Önceki bölümde çünkü vardı Cindy ama maalesef Cindy'yi kaybetmişiz. Birinci nesilden kimse kalmadı mı yani? Bu çok üzücü. Gerçekten kesinlikle üzücü. Vay be, sadece Rose var. Başka kimse yok. Arvin zaten gitmişti. Güzel Arvin'im maalesef ki bizi birazcık erken terk etti. Sevlemeden önce Ben şunu biraz başlatmıştım. O yüzden bunu çalışmamız lazım. Hatta sen orada işte ders çalışıyorsun da gel bakalım şuna birazcık devam et. Bir de bir bakalım bizim ne derslerimiz var. Bugün dersimiz var mı ki muhtemelen dersimiz vardır. Hangi derslerimiz var ve kaç saat sonra dersimiz var onlara bakalım. Çünkü bugün biraz keşfe çıkacağız. Sonra burada işte bizim şey var, kafe var. Buraya da lotu değiştirdim. Bu şekilde bayağı kullanışlı bir yer indirdim. O yüzden buraları keşfe gidelim ki kendimize yeni arkadaş edinelim. Çünkü artık Cindy yok <laughs> maalesef. Evet Daisy, sen burada birazcık bak da ben de şöyle bir bakayım ne zaman bizim dersimiz var. 4 saat sonra dersimiz var. 58 saniye, 57 saniye sonra dersimiz var. O zaman bunu bırak. Erkenden gidersen eğer iyi olur. Ben bunu inventory'e atacağım. Evet, süpersin. Bisikletle gitmelisin. <laughs> Çünkü bunu başaramıyoruz maalesef. Ah pembe mi? Seni yerim ya. Sen niye bu kadar tatlı bir kız oldun? Bakalım sarı falan denk gelir mi acaba bize? Şimdi kızımız gitsin de derse girdikten sonra ben bakacağım hangi derslerimiz var, işte ne yapmamız gerekiyor falan. Bunları gerçekten halletmemiz gerekiyor. Özellikle ben kamera dışında fazlaca böyle ders çalışsın istiyorum ki <laughs> uzaklaştırma almayalım. Çünkü biliyorsunuz eğer ki biz uzaklaştırma alırsak 5 gün boyunca. Bu kesinlikle çok kötü. <laughs> Erkenden geldik, burada bekleyeceğiz. Ders başlayana kadar tamam bunları bitirmişiz zaten. De gerçi şunları halletmemiz <laughs> gerekiyor. Çok fazla dersimiz var. Şunu çalışır mısın? Ders ne zaman başlayacak? 11'de mi? Asla çalışamaz. Çalışabilir. 2 saniye bile olsa bizim için bence kâr yani. Çok güzel. Yine mi yüzünde <laughs> sivilceler? Şu kızın bir fotoğrafını çekeceğim. Tamam bırak artık. Zaten gidiyorsun şu an. 11'de başlayacak. Ve gidiyorsun. Hoşça kal Daisy kuşum. Kamera burada asla durmuyor, inanır mısınız? Ve dersten çıkıyorsun. Çok az kaldı. Geldi. Tamamdır. Daisy kendinden emin bir şekilde ödevlerini teslim etmiş. Tamam, şu an bir sıkıntı yok. Yani bu ödevlerini tamamlamış olması onun final sınavında ona bayağı yardım edecekmiş. Bundan bahsediyor. Pekala, başka bizim dersimiz var mı? 57 saniye sonra tekrar bir dersimiz var. O zaman ne yap biliyor musun? Hayır bu değil de. Ya da yo, gerçi bu da olur. Evet. Beklerken birazcık ders çalışsın. Ben de o ara bir bakayım şimdi bizim ne derslerimiz var. Bu derse 5 gün mü? Yok artık. Ama muhtemelen şey olacak. Bunları bitireceğiz de sınav gelecektir büyük ihtimalle.
Şimdi mıknatıslar ve mekanik dersimiz var. Sonra burada düzeltme dersimiz var. Bu el becerisini zaten tamamlamamız lazım. Skill'de görüyoruz aynı şekilde. Sonra buna 2 gün varmış zaten. Daha deneyler mi? Evet, enerji deneyleri diye bir dersimiz var. 34 saniye sonra bu dersimize gideceğiz. İşte bu dersten bize sunum ödevi verdi. Bunu tamamlayacağız. Daha sonra dijital dünyada robotlar, analog robotlar gibi bir şey. Evet. Buna da bir gün var. Ah Rose'cum, telefona cevap verebilir misin diyor. Ama şu an cevap veremeyiz çünkü derse gideceğiz. Oo, süper. Şimdi dersleri hani 2 gün, 5 gün falan var ya. Bu süre zarfında bizim bütün derslerimizi çalışmamız lazım. İşte profesöre mesaj, mail falan atmamız lazım. Çünkü bir sonraki ders zaten sınav olacakmış. Hoşça kal güzel kızım. Sen derste not alıyorsun. Bunları da tabii ki de unutmayalım. Kopya çekmek zorunda kalmayalım ki gerçi kopya çekince de hiçbir şey yapamıyoruz. Buradaki işimiz bittikten sonra ne yapacağız? Şuradan bir üniversite organizasyonlarına bakalım. 2 saat sonra library, yani kütüphanede beyincikler takımı mı var? <laughs> Bir şey var işte, orada ders çalışmamız mı gerekiyor? Aynen böyle bir şey var. 6 saat sonra şu öğrenci topluluğunda lokasyon olarak buraya gösteriyor. Bu yan tarafı gösteriyor. Burada işte robotlarla ilgili bir şey varmış. Yani bunlardan birine de katılabiliriz bu arada. Aa, 2 gün sonra bu var, Foxbury. Bu güzel aslında. Bu bölüme mi denk gelir yoksa diğer <laughs> bölüme mi denk gelir? İşte görüyor musunuz? Cindy için üzülüyor. Çünkü gerçekten ailede sevdiği birini kaybetti ve şu an çok üzgün. Derste bir anda aklına geldi not alırken. Cindy ile ilgili bir anısını düşündü. Tamamdır. Geldi güzel kızımız. Harika. Başka bugün dersimiz var mı? Muhtemelen yok. 5, 23 saat, 5 gün, <laughs> 21 saat. Harika. Bayağı işimizi hallettik. Güzel. Peki biz ne yapacağız? Şimdi biz çok acıktık. İyi durumda değiliz. Bence buraya gelelim. Hem burada karnımızı doyurmuş oluruz. Hem de birazcık şurada oynayalım mı? Arkadaşlarımız falan olur. Bilemiyorum yani, gelen giden olur herhalde. Joyce'u yanımıza alalım. Yani o da bizimle gelsin. Sonra benim düz... Aa, Nani. <laughs> Nani hala burada hayatta. Sonra Carrie var. İşte Erika'yı alalım. Erika da yine yurtta, öğrenci yurdunda kalan bir arkadaşımızdı. Erika'yı da düzenledim. Bu yeni arkadaşlarımızla birlikte bence ziyarete gidebiliriz. Bu arada dünyaya sadece, yani bu iki kişiyi düzenlemedim de çok önceden daha Rose genindeyken aslında teen birilerini atmıştım. Birkaç kişiyi düzenlemiştim ve galeriden indirmiştim. Fakat onlara henüz rastlamadık. Bakalım onları görecek miyiz? Geldik. Ah, arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Yalnız ben size kızları göstereceğim de <laughs> kızlar gerçekten çok güzel oldular. Özellikle Erika, yani tarz olarak bence harika. Yani her ikisi güzel. Fakat yani şöyle çok beğendiğim şey şu. Erika'nın custom content... <laughs> Erika asla bana bakmıyorsun. Erika'nın custom content kullanarak böyle gözlerini falan işte birini farklı diğerini farklı yaptım. O yüzden çok güzel duruyor. Bence arkadaşlarımızla birazcık üniversite topluluğunda takılabiliriz. Güzel olur. Evet, şimdi biz acıkmışız. Ben herkesi gruba alayım mı? Çünkü farklı farklı yerlere gitmelerini istemiyorum. Bence gruba alalım. Ha, biz gruptayız zaten. <laughs> Tamam, sakin. <laughs> Ah ah, aman Allah'ım. Daisy gel, bir problemin mi var ev arkadaşlarınla alakalı? Birazcık problemlerden bahset. Sonra hep birlikte burada dance together yapabilirsiniz. Daisy birazcık burada tabii ki de şunlarla uğraşsın. Meyveleri pişirsin de yiyelim meyvelerimizi. Sonra arkadaşlarımızla burada oturalım. Aslında sonbahardayız. Biraz soğuk var da hava yine de güneşli. Çok yakın bir zamanda kar yağacak. Daisy, buna denk geliyorsun. Şimdi herkes bir gelebilir mi? Hey! Gelebilir misiniz? Joyce, Erika ve Daisy kuşlarımız şu an. <laughs> Joyce birazcık daha sanırım bu işte bayağı profesyonel. Bir de müzik mi olsaydı? Keşke, keşke birazcık müzik olsaydı. Fire dance yapsana. Aa, biri daha gel. Hamile misin? Aa, sen... <laughs> Pardon, acaba güzel sanatlar falan mı okuyorsunuz? Bu nedir? Ah, etrafta dolaşan simler neden böyle? Hepsini tek tek nasıl düzeltebilirim ki? <laughs> Sınıftaki sıkıntılardan bahsedelim. Bu dersler niye bu kadar ağır? Gerçekten çok sıkıntılı. Ne yapacağız biz falan diyelim.
Soda.
Ama hamile olabilir.
Lucci
Karnı öyle gibi, merak ettim, bakacağım. Evet. Aa, bir erkek çocuğu olacakmış.
Blank. Yamsa.
Diğer kız yanıyor mu? Erika yanıyorsun. <laughs> Erika geldiğine pişman oldu. <laughs> Tamam Erika. İyisin. Eğer yansaydın seni kurtarırdık, merak etme. Şimdi burada herkes bir yemek yesin bence. Kaç kişi birden katıldı? Cassandra var, işte Kyoko var. Fakat sen Joyce gelmedi. Joyce'u çağırmıştım ama o hala dans ediyor. <laughs> Hey, nereye gidiyorsun? Gel, çok uykusu var. Bu yüzden mi gidiyor? Şu arkadaş bizi peşimizi bir bıraksa mı acaba? Gerçi karnımız doydu. Evet, bence artık oynayabiliriz. Yalnız şu oyun gerçekten güzel. Bu çok kullanışlı. Hem tenis oynayabiliyoruz hem yani bu sonuçta gerçek hayatta da olan bir şey. Bunu bu <laughs> şekilde getirmeleri güzel. Evet Joyce, sıra sende. Atacak gibi şu an. Bakmadan atacağım diyor. <laughs> Huu! Süper. Evet, şimdi Tetsu Reis mekana giriş yaptı ve bir yudum aldı. Tetsu'da şey tipi yok mu ya? Böyle işte 4 yıllık üniversiteyi <laughs> 7 yıldır okuyormuş gibi bir tip yok mu?
Ba shoot.
Evet, olmadı. Olmadı. Bunu yapamadın. <laughs> Ne kadar kötü bir spor, hiç güzel değil falan diyor.
That's
Uuu, güzel. Harikasın. Kim kazanırsa, yani bu eli kim alırsa o kazanıyor. Aldılar. <laughs> Evet, kazandınız. Tebrik ederiz. 4'e 3. Evet, skor 4'e 3. Daisy ve Joyce yenildiler. Diğer arkadaşlar kazandı. Bence gayet mantıklıydı. Yani güzel oynadılar. <laughs> Ne diyebilirim ki? Tetsu'dan zaten bir 10 senedir falan bu oyunu oynuyormuş gibi bir tip var bu arkadaşta. Kesinlikle çok fazla uykun var, farkındayım. O yüzden ben Erika'yı gruptan çıkaracağım ve Joyce'u da gruptan çıkaracağım ki <laughs> onları serbest bırakayım, gidip uyusunlar. Biz şimdi bunu yapmıştık. Bence bunu inventory'e atalım. Bizim de uykumuz var da ben hazır buraya gelmişken size şuranın içerisini de göstermek istiyorum. Yalnız yemekler bedava. Ben bunu nasıl unutabilirim ki?
Oh, Poplar.
<laughs> Hani bu kadar mı belli eder bir insan? Baharat attı. Şimdi o attığımız <laughs> baharattan yiyeceğiz. Çünkü neden? Her şey bedava. Sıfır smelling. Çok güzel. Aa, pff, gerçekten çok komik. Diyor ki, şey diyor kısacası. Diyor ki ben odada kilitli kaldım. Acil gel... <laughs> Ya sana inanmıyorum. Odada kilitli kaldım işte, acil gelebilir misin falan. Sonra diyor ki ha şaka yaptım işte, odada kilitli değilim ki falan dedi. Daisy kuşumuz Kahkaha Şelalesi'nden bir yudum aldı yani kısacası.
Neden böyle yanıyor? Çünkü böyle bir şey almışız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu robotlarla ilgili mi bot diye yazıyor ama hani robot demek istiyor olmalı. Onların bot savants üyeleri demek istiyor kısacası. İşte bunlar böyle burada oluyor. Hatta üniversite organizasyonunda da zaten varlardı. Yani bu bugün mü başladı? Belki şimdi başlamış bile olabilir. Temizlik robotu, parti robotu, işte garden robot, bahçe robotu vesaire. Bir de bunun haricinde simlerin eğlencesini yükseltebilecek bazı oyuncaklar yapıyor. İşte şunlar mesela drone şeklinde. Bir de aslında en çok merak ettiğim şey ne biliyor musunuz? Nerede? Şu şey. <laughs> Şu an kendi evet kafasını dağıtmakla meşgul. Burada işte gerçek robot yapabiliyorsunuz ya. Onu ben hiç oyunda bile yapmadım. Hatta etrafta hiç yok mu? <laughs> Bu arada ne çabuk karardı burası. Bazen böyle robotlar dolaşıyor da biz henüz denk gelmedik. Şu an asla ne yaptığını bilmiyor. Eline vurdu, kendini kötü hissediyor. Gidip duş alması gerekiyor. Tamam, birazcık birazcık takıl. Ondan sonra biz gidelim. Çünkü bugün arkadaşlarımızla bayağı dışarıda takıldık. Ben size şöyle içini de göstereyim. Bu birinci kat. Bayağı kullanışlı bir yer. Sonra işte üst katta şöyle bir yer var. Şöyle göstereyim. İşte oturma yerleridir. Daha sonra bar falan var. Aa süper. Buraya gelip eğlenebiliriz. Çok güzel. Sonra başka ne var? Üst kat var mı? Var. Burada da <laughs> herkes buradaymış. İşte bilgisayarlar falan, çalışma alanları. Bayağı kullanışlı debate şeyi var, şov yapma yeri. Münazara şeklinde. Yani dediğim gibi bayağı kullanışlı bir yer. Zaten flört edebiliriz, yani flörtleşebiliriz. Şu an hiçbir <laughs> sıkıntı yok. Hey, o tuvaletin var. Pardon, tamam. Eve git. Eve, kesinlikle. Eve gitmeliyiz. Aynen, daha kafenin içerisinde bisiklete bin ve evimize gidelim. Lütfen sarı, hayır kırmızı geldi. <laughs> Sarı geldiği zaman fotoğrafını çekeceğim de o yüzden. Ama sarı vardı. Pembe oldu. İşte kırmızıyı gördük. Önceki bölümde ne renk vardı unuttum. Neyse sarı renk var ama. Evet tamamdır. Artık bisikleti bırak lütfen. Birinci bölümde, yani bundan önceki işte bölümde hani odamıza sürekli birileri geliyordu ya. İşte biz de dedik ki neden sürekli herkes burada falan. Sonra ben odanın kapısını kilitledim bu arada. Yani gelemezler artık. Sadece Daisy odaya girebilir. Bu şekilde yapmamız daha iyi oldu çünkü <laughs> gelen giden odamızda takılıyor. Neden? Çünkü odamız çok güzel. O yüzden gelemezler.
<laughs> Diyormuşum, sonra birileri geliyormuş. Neyse, odanın kapısını kilitledim ama sıkıntı yok. Günaydın ve saat 6:30 veya 7 civarları oldu. Erkenden uyandık çünkü ders çalışmamız gerekiyor. Bugün tekrar dersimiz var. Ben şimdi hemen Daisy'nin şu yüzündeki sivilceler gitsin diye ona bir maske yapacağım. Şu an özgüven geldi ve mükemmel hissediyor. Enerjisi gayet yerinde. Dersimize ne kadar var? Gerçi bizim yemek yememiz lazım ve duş almamız lazım. Yok, gerçi duş değil de bizim tuvaletimizi yapmamız gerekiyor. 5 gün, 4 saat sonra şu dersimiz var. Bizimle bugün bir şey kutlamak istiyor mu? Hani sakıncası var mı diyor. Tamam diyelim. Ama ne istediğini çok anlayamadım. Müzik dinlemeye bıraksın da <laughs> çok az bir zaman sonra sınava gideceğiz ve o yüzden bunu halletmemiz gerekiyor. Aa, bu 7 saat sonra. Tamam, güzel. Bu bölüme yetişir mi falan diye düşündüm de demek ki bizim olduğumuz günde aynı günden saydı. Britchester'a <laughs> inat. Gidip birazcık eğlenelim arkadaşlarımızla. Hey, düşme, dikkat et. Tamam. <laughs> Dersimize gidiyoruz. Hadi bakalım. İyi şanslar Daisy. Tekrar bir not al. Final demişti ama herhalde bundan sonra mı finali olacak? Aynen tamam, yok. Bu dersten sonra finali vereceğiz. Evet, tamamdır, geldik. Süper, çıktık şimdi dersten. Şimdi bize tekrar elbette ki ödev verdin. Başka bugün dersimiz var mı? 49 saniye sonra tekrar dersimiz var. Yani çok fazla zaman olmayacak ama yine de birazcık çalışalım. Dur lütfen kızım, çalışabilir misin? Kitabı reddediyor. <laughs> Kitabı veriyorum, tekrar inventory'e koyuyor. Ama tekrar yüzünde sivilce var. Buna benim tamamen bir şey yapmam lazım. En pahalısından neredeydi? En pahalısı gerçi çok pahalı. <laughs> Hadi neyse bu olsun. Bu bayağı çözüm üretiyor. <laughs> Bu şekilde derse gideceğiz. Ben bir an niye şey yapıyoruz zannettim. Finali veriyoruz zannettim. Hani nasıl böyle bir düşünceye vardım bilmiyorum. Ama şu 3 gün, 2, 5 gün falan diyor ya hani. Bu derslere girdikten sonra final derslerimizi vereceğiz. Unutmuşum. <laughs> Affedersiniz. Tamam, hadi gidiyorsun. Bu üniversitelerin bu şeylerini, şenliklerini falan seviyorum. Güzel oluyor, kalabalık oluyor da. Britchester'ı hatırlıyorum ama siz nerede toplanıyordunuz? Ben unuttum orayı. Burası falan mı? Ha, burası olabilir. Ne? Yağmur mu? <laughs> Yağmur yağıyor, hava karardı. <laughs> Hayır ya, olamaz. Ya biz eğlenecektik. Lütfen, lütfen bu yağmur dursun. Nasıl böyle bir şey olabilir? Ben eğlenecektik, takılacaktık falan, böyle bir şeyler yapacaktık. Maskotla tanışacaktık. Evet, Daisy kuşumuz geldi. Tamamdır. Şimdi saat 3 oldu ve başlamış olması gerekiyor. Bir bakalım neredeydi?
Hiçbir şey yok. Ben bir şeyi yanlış mı şey yaptım? Ha, pardon. Aa dur, birilerini alalım. Joyce gelsin. Sonra işte başka. Ay Ivan var, sen gel. İşte Tetsu gelsin. <laughs> Gerçi gözleri vampir olmuş. Aa, Silas gelsin. Sonra Erika sen de gel. Yes, geldik. İşte bunu söylemiştim. Ve hava şu an parçalı bulutlu birazcık. Ama lütfen böyle dursun. Ah, burası çok güzel. Evet, yüzümüzdeki maske çıktı mı çıktı ve sivilcelerimiz yok. Birileri daha gelir. Şurada bir yerde havai fişekler patlıyor diyecektim ki tamam, gördüm. Harika, güzel bir görüntü yok mu? Pek havai fişek sevmiyorum ama neyse yani. Ne oluyor? Herkes bir buraya gelebilir mi? Maskot nerede? Maskotun gelmesi lazım. <laughs> Düşmek için harika bir neden.
Zimze.
Aa, bunu birazcık daha mı ortaya alacağız?
Blaine.
O zaman neden orada? Asla anlamamak ben. Ha, anladım şimdi. Dur, hazır değil program falan diyor. Ondan mı ben acaba hiçbir şey yapamadım? Ah tamam, birileri geldi. Heh tamam, süper. Çünkü hazır değilmiş. <laughs> Ben de diyorum ki neden olmuyor, neden kabul etmiyor? Oo. <laughs> Keşke... Ya bundan ben oynamak istiyorum. Şu yüzünü nasıl boyadı? Ben de böyle boyamak <laughs> istiyorum. Acaba onu nasıl yaptı? Gerçi şu yüz boyama şeyi burada var mı acaba? Yani burada şey var diye biliyorum ama tişörttür işte şapkadır falan. Sweatshirt varmış. Yes, hazır, süper. Bunlardan içebiliriz. Bundan oynayalım. Hem işte şu olaydan yapalım. Bu da çok güzel. Sonra işte dans ederiz. Arkadaşlarımıza güzel vakit geçirmiş oluruz. Çünkü üniversitenin güzel bir partisi var. Bence bundan kesinlikle yararlanmamız lazım. Analane lütfen açamam. Üzgünüm. Hey! <laughs> Partiye geldi ve soyunup gitti.
Ali.
Şunu yapabilir misiniz Erika?
Kinkubu Koiba? Yes.
Erika'yı hadi gel bir şov yapalım. Şimdi gösteri zamanı.
Ooh, ooh, ooh.
<laughs> Evet. Woo, harikasın.
Oh.
<laughs> Çok güzel. Çok tatlı oldular. Tamam, hep birlikte şuradan bir içecek alalım. Futbol şeyi mi başlamış? Bir şeye başlamış. Hadi bakalım. Hey, düşme artık. O kadar yürümeyi biliyorsun <laughs> herhalde. Üniversitenin böyle bir partisi oldu ve biz de partiye geldik. Foxbury ruhu adına buraya temsilen geldik. Çok güzel oldu. Hem arkadaşlarımızla da eğlenmiş oluyoruz. Bir de derslere bu şekilde birazcık ara verdik ya, harika. Ya git lütfen, istemiyoruz seni. <laughs> Ne diyor, bize katıl falan mı diyor acaba? Neyse hadi gel arkadaş olalım. Silas Scott, seninle tanışalım. Tracy. Tracy lütfen hayır. Ah, şuna katılsak mı acaba?
Kiba. Tube.
Buraya katılabiliyoruz. Ama neyse, şimdi derslerimizi etkilemesin. Kütüphanedeki olan şeye katılırız gerçi. Çünkü biz gayet zekiyiz ve beyincikler takımına katılalım. <laughs> Ya sen hamilesin. <laughs> Arkadaş hala etrafta çıplak bir şekilde dolaşıyor. Sonra şunu başkaları da yapsın da biz de izleyelim. Sen basketbol takımında, basketbol değil pardon, futbol takımında mısın acaba Silas? Yakın arkadaş olarak kimi seçsek? Erika. Gerçi üçünü de seçebiliriz de sıkıntı yok. Sonra Yvan'dı sanırım ve neredesin? Ve bu arkadaşımız Joyce. Evet, bu arkadaşımız da çok şeker. Yani böyle seçebiliriz. Ah! <laughs> Şunlara bakın. Evet, biraz biraz hasta oluyorsun. Hasta olmasından değil de gerçi <laughs> kafayı buldu. Ah, bitiyor mu? Bitiyor. Gidiyoruz. O zaman biz de eve gidelim. Evimize gidelim. Bayağı bir geç oldu. Yapmamız gereken ödevlerimiz var. Bu yüzden acilen gitmemiz lazım. Hatta bence gidince şunu yapalım ya. Bence bunu halledelim. Ben daha böyle <laughs> sarhoş olur diye. Neyse, şurada güzel ay ışığı var. Evet, geldik evimize. Şimdi senin bir ihtiyacın var mı? Biraz uykun var. Yani uyuması gerekiyor. Ama ben uyumadan önce şunu birazcık daha bence yapsın. Uyuyana kadar ben birazcık ona ders çalıştıracağım. Sonra bakalım başka ne yapabiliriz? Burada birileri var mı? Tetsu sadece ayakta, alt katta. Üst kata bakalım. Herkes nerede? Ha, sen buradasın. Erika burada. Muhtemelen Erika'nın odası burası. Joyce, bize birazcık yardım edebilir misin? Şimdi biz bunu sunacağız. Sen de bize <laughs> mükemmelsin diyeceksin. Harikasın, bunu kesinlikle anlatmalısın de. Şunu yapmamız lazım. Şu an nasıl? Yani birazcık düzenleme yapmamız gerekiyor. İşte pratik yapmamız gerekiyor. Şu an mesela bu nasıl olmuş? Çok kötü. <laughs> Evet, bunu birazcık düzenle ve organize et. Birazcık da sanırım hasta. Şey yapması lazım. Hastaneye gitmesi lazım. Gerçi bence bekleyelim. 57 saniye sonra geçecek mi bakalım. Tamam, bir yandan ders çalışıyoruz. Bir yandan hala <laughs> esprili bir kızız.
Yalnız Daisy'nin kafa gitmiş. Bu ne ya? Ses var. Çok kötü, hasta ya. Yani daha doğrusu hiç iyi durumda değil. O içtiği şeyler onu kötü etkiledi. Gel bir ilaç al. Tamam, şimdi iyi olacak. İlaç verdim ona. Evet, son düzenlemeleri yapıyoruz. İşte şuraya şunu yazalım. Burası fazla görünsün. Bunu da ekleyeyim derken bir bakalım güzelleştirdim. Heh, neyse. Bayağı kötüydü de şu an birazcık daha normal. Bayağı kötü ya. <laughs> Onu daha fazla zorlamayayım. Tamam, onu bırak. Vejetaryen bir lapa gibi bir şeydi sanırım. Gel bunu ye. Daha sonra uyuyacaksın zaten. Sonra şey yapalım. Şurada <laughs> evlilik teklifi almak için pratik yapıyor. Evet, şu an evlilik teklifi provasını yapıyor.
Yabahongere.
Nedense partide birinden hoşlandı. <laughs> Gözlerin artık o kadar morardı ki. Bayağı bir şeyler yaptık. Hem ders çalıştık hem partiye katıldık. Arkadaşlarımızla da güzel eğlendik. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.